Aldın mı kanka? Kolay gelsin.
Sağ ol ustam.
Saplamanın mucidi. Sapla bakayım. Günaydın millet, hoş geldiniz. Bugün Murat'la ava geldik. Kısa bir av yapacağız. Daha doğrusu kalmayacağız. Öğlene kadar biraz yemli kovalayacağız. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Evet Murat, hoş geldin. Uzun zamandır yoksun.
Hoş bulduk. Aynen. Bugün ee, balıklarla haşır neşir olacağız. Umarım istediğimizi elde ederiz.
Evet, biz de özledik. Ben bayağıdır ava gelmiyorum. İnşallah iyi olur. Yoksa hava alıp döneceğiz. Hadi bakalım bize rastgele. Şimdi biz malzemeleri indirelim. Bir oltalarımızı atalım. Sonra konuşuruz zaten.
Evet, yarışmacımız Yaşar. <laughs>
Dur dur. Kolu bağlamamız. Evet, atalım mı?
Evet, atalım bakalım bize neler verecek deryamız.
Bunu uzağa atacağız. Evet, oltayı yeni aldım. İlk defa deniyoruz. Bunu uzağa atmayı deneyelim bakalım. Beğenirsek de söylerim. Lan ne gitti be?
Evet Bilal Bey.
Çok gitti be.
Bu atış bize ne getirecek?
Vallahi inşallah şöyle bir iki tane çupra kıstırırsak iyi olur. Yakına da levre atacağız.
Bir, bir yemle üç çupra tutmuşluğunuz var mı Bilal Bey?
Yok.
<laughs> Olsa iyi olurdu ama yok.
Aynen.
Hadi bakalım rastgele.
Evet. İlk atış inşallah. Su sıcak mı?
He?
Su sıcak mı?
Evet.
Evet, Murat da şöyle atıyor. At kardeşim. Bunu da kısa levre atıyoruz. Şöyle bir yaklaşık otuz kırk metre hemen dalganın kırıldığı yere. Murat'ın tripodu çok orijinal. Onu göstereyim size. Kardeşim tripodun bayağı orijinalmiş.
Aynen.
Nereden aldın?
Ya bu ilk çağ dönemimde yapmış olduğum bir e, eser. Bu zamana kadar taşıdık.
<laughs> Oğlum şey Robinson Crusoe gibi adamsın ha. Vallahi bravo. Hadi tak zilini de gel bir kahve içelim ya. Havada karardı. Yağmur gösteriyor bir iki saat. Bakalım yağmurda nasıl olacak. Yağmur yağar mı ona da emin değiliz. Diğer oltalarımız da burada. Bunları da uzağa attık. Bir tane daha var, hazırladım. Onu da atacağım şimdi.
Evet millet, biz şimdi bir kahvaltı yapacağız. Oltaları attık, bekliyoruz. Daha buradayız şimdilik. Bir tane güzel vuruş aldık. Balık alamadık. Bir şeyler atıştıralım. Hem oltalarımız suda, bakalım ne olacak göreceğiz.
Seviyorlar ya.
Bak bak. Deminden beri başında bir şey var. Bak çekeriz şimdi, küçücük bir şey gelir bak. <laughs> Allah sen bak hele. <laughs>
Sen ne işin var lan bu kocaman oltada?
Ulan kurşun kadar ya, bakar mısın? O yemi nasıl yuttun sen koca sülünezle? Bunu salalım. Bunu salalım, hatta şey de yapacağız. Ee, kurşunu da arttıralım. Çok dip dalgası var. Kurşunu karşıya atıyor. Böyle kayıyor. O yüzden biraz daha gramajı arttıralım. Yağmur da yağmak üzere. Şimşekler çakıyor. Bir tarafımıza şimşek çakmazsa iyi bir şey. Hadi. Şu minnoşu salalım. Hadi git abilerin gelsin.
Kanka küçük bir şey var herhalde, gelsene.
Var mı?
Vallahi gıdıkladı elimi bir şeyler ama.
<laughs> Gıdıkladı ha? Çek bakayım. El oltasıyla ha?
Anam babam usulü.
Bravo. Çek bakalım ne gelecek. Hani? Oğlum o kadar uzağa mı attın lan, hızlı? Ha geldi. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ana çatal. İlk defa bu kadar küçüğünü gördüm. Tebrikler kardeşim. Kaldır bakalım bir balığı.
Lan bu ne lan böyle minnacık?
Bu gezerli takıma vurdu ha.
O ne lan?
Levre atmıştı.
Oğlum bu mermiye kapı atmış lan.
Oğlum o nasıl bir vurma şekli ya? Bakar mısın nasıl girmiş iğneye?
Kanka şunu sen çıkar ya. Bunu ben nasıl çıkarayım?
Çıkarırsın çıkar, sen çıkarsal da.
Bu yaşar mı lan böyle? Bunu çıkardık mı?
Abi çıkarıp atalım abi, bilmiyoruz. Oğlum balıklar ne kadar küçük ya. Demek ki su hala soğumadı. Gerçi elimizi yıkıyoruz. Su çok ılık da.
Kanka ben bunu mındar edeceğim ha bu balığı.
Ne yapalım, sağlık olsun. <laughs> Bunlara. Evet, balıklar çok küçük. Ya yemimizi alıp gidiyor ya da işte böyle takıldığımızda çok küçük takılıyor. Sular herhalde hala soğumadı. Büyük balık gelmiyor. Küçükler hala kıyılarda. Bilmiyorum, bakalım biraz daha uğraşalım, bekleyelim. Şu deniz çırparsa belki biraz daha tatlanır. Şu an deniz çok yatık.
Gel.
Deneyelim. En iyi olta sudaki oltadır. Evet millet, beklemedeyiz. Oltalarımız suda. İki oltayla bekliyoruz. Güneş çıktı. Bakar mısınız ya? Güneş bir çıktı, elli derece oldu hava. Çok sıcak. Şöyle güneşliğimizi açtık. Artık güneşliğin altında bekleyeceğiz. Hiç esmiyor da, acayip bir sıcak var. Bilmiyorum ne olur. Balık ne yapsın ya? Sıcağa bakar mısınız ya? Derini bırakıp gelir mi balık bu sıcakta kıyıya? Arkadaş da sahilde su satıyor. <laughs>
Balık mı vuruyor? Oy. Var mı bir şey? Kanka nerede şu an?
Ya bakıyorum bayağı uzak atmıştık, geliyor. Ha geldi. Geldi geldi geldi. Oo, çupraya bak çupraya. <laughs> Ulan durduk durduk. Başında durup gidip gidip geliyordu, demek ki buymuş. Güzel bir boy. Aslında Kabali'deki boyu. Muro sen çocuğa götürecek istiyordun. Bak bunu götürebilirsin dayı.
Aynen kanka.
Aa, bunu yeğenimize götür yesin.
Eline koluna sağlık.
Hadi bakalım atalım. Devam edelim. Güzelleşelim. Ne diyorsun? Çıkar bir bakalım yemlere.
Var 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 var.
Çek çek çek. Var diyor var.
Vurdu, gol oldu.
Bir gelecek bir karış.
Ama büyük gibi durmuyor ya sanki.
Vallahi bilmiyorum kanka, hava sıcak. Sular hala sıcak. Pek büyük bulamayacağız gibi.
Var var hala.
Ne geldi?
Vallahi bilmiyorum ki.
Oğlum amma atmışsın ha. Gelemedi bir türlü. Gören de yüz metre attın sandı.
Oh, sallıyor sallıyor. Sallıyor.
<laughs>
Dostum gel bayım.
Oo. Çupra, Allah'ını severim senin. Bravo be. Oğlum biz balığı uzakta arıyormuşuz.
Çupra.
Balık dibimizdeymiş. Allah Allah, ne sallıyor be, zile bak.
Sakin ol şampiyon.
Tamam, şu uzaktakileri de kısaya atalım Kardo. Vallahi helal olsun bro.
Diğer yem de gitmiş ha. Aşağıdaki de.
Ya az önce bir vurdu zaten. Boy da iyi abi. Tebrik ederim. Harikasın.
Bu muydu acaba?
Harikasın Murat.
Kanka bunun sakinleşmesini mi beklesek acaba? Ben şu an <laughs> elim elimi tam şeyden yakalamış ha.
Kaçırma da balığı. Ucundan değil mi?
Ucundan.
İyi ki kalkıp hemen asılmışsın ha. Bravo kardeşim. Hadi bakalım. Şunları çekelim, yakına atalım bir. Oo Murat, tripo efsane. Var mı ya? Bu tripodu nereden alabiliriz? Link var mı? <laughs> Hadi at bakalım bir.
Gel şey.
Çupralara fısıldayan adam. Usta balıkçı. Şu bir sağa sola kaçalım da bizi perişan etme. <laughs> Kardeşim fırlatıp atsaydın daha güzel giderdi. <laughs> Çek çek çek.
Oo, bir tane daha geldi.
Lan vay be Murat. Şu janti tripodunla. Helal olsun lan sana.
Lan var ya iyi ki şunu <laughs> takmışız tekrar ha.
Vay be. Çupraya fısıldayan adam.
Çupra mı geldi? Nereden biliyorum?
Çupradan başka balık görmedik.
Ne oldu lan? Kesin.
Sar sar sar.
Ha var var. Var hala.
Var hala diyor.
Lan ben bunu da küçük hissediyorum ya. Büyük çıkıyor ama küçük hissediyorum.
Geldi. Bu küçükmüş.
Ee,
He, sargoz. Bunu salalım Kardo. Alttaki yem de gitmiş ha.
He lan onu da almış.
Bravo kardeşim. Neyse iyi.
Bunu da tam yemek üzereymiş. Çakal yakaladık.
<laughs> İyi aksiyon oldu ya. Bravo kardeşim.
Kapattın mı sen? Yok yok kayıtta. Merhaba arkadaşlar. Burayı kesersin kanka. Evet evlat gidiyoruz.
Vay be.
Hadi büyü de gel. Ama bize gel ha. Tamam. Hadi bakayım.
<laughs> Sözleşmeyi yaptın mı?
Hadi yaptım.
Hadi bravo, eline sağlık kardeşim. Şu uzunları da toplayıp biraz yakına atalım.
Geliyor.
Var mıymış? Hani yoktu diyorsun?
Geliyor.
Helal lan. Oğlum sen sen fena çupracı çıktın ha.
Bu iş sallamıyor beni.
Bu ne lan böyle?
Balığa nasıl alıştıysam artık hissetmiyorum kanka.
Başlık belli abi. Her atış çupra. <laughs> Oğlum güzel boy ha.
Kuzum sen nerelerdeydin şimdiye kadar?
Helal lan bro. Biz de bu ikili takıma geçelim ya. İki yem iki şans.
Kanka bu iyi veriyor ya. Ben bu oltayı seviyorum.
Tamam, ben de geçiyorum kardeşim. Tebrikler. Oo. Derinin yiyecekler çıktı ha.
Aynen derin, derin bugün.
Ya işte babam balıkçı olacak ya.
<laughs> Acemi balıkçı olacak ama. Normal balık usta balıkçı değil.
Bravo, tebrik ederim. Yok yok, işte bu işte biraz parametreleri bileceksin, gerisi de nasip. Tebrik ederim kardeşim. Ben de tutmak istiyorum, atayım bak.
Teşekkür ederim. Herkese rastgele.
Bir daha söyle.
Herkese rastgele.
Helal.
Kanka var mı?
Yürü.
Var var sanki sallıyor kanka. Al al al. Lan bu az önceki mi yoksa he?
Oo, iyi basıyor. Çupra kanka. Allah Allah, çok güzel basıyor lan. Oğlum çok güzel basıyor.
Bu en büyüğü olabilir ha kanka.
Vallahi çok güzel gidiyor. Oha lan. Oo, çok iyi.
Oo çok iyi.
Vallahi on numara balık ha.
Yakışıklı kardeşim hoş geldin.
Ne basıyordu be. Helal. Tamam, ne? Derinin yiyecek balıkları çıkıyor. Hadi bunu çıkaralım kanka.
De, derin.
Sen şu takımdan bahset. İkimiz de aynı takıma geçtik. Ufak ufak gideceğiz zaten. Sıcak iyiden iyiye başladı.
Aynen.
Tamam.
Benim her yerim yandı.
Hadi bakalım, ben şunu çıkarayım. Evet, takımımız şöyle. İkili bir takım yapıyoruz. Hırsızlı ve üstten bir tane köstek. Kısa bir köstek. Altına da kurşun. Piramit kurşun kullanıyoruz. Ee, piramit kurşunu biliyorsunuz. Ben diyorum ki ısrarla burada sadece piramit kurşun iş yapıyor. İlk geldiğimizde Murat hatırlıyor dalgayı. O kadar bir dip akıntısı vardı ki atıyoruz karşımıza, çok böyle bir elli metre falan sağ taraftan çıkıyordu. Öyle bir akıntı var. Piramit kurşuna rağmen armut kurşunlar çok döndüğü için çok şey gidiyor. O yüzden bunu Adana'da bulmak da zordu. Ben bir toptancıyla anlaştım. Adana'ya da dağıtacak. Siz bayilere sorun. Bu piramit kurşunlardan almaya çalışın. Murat gel bir de takımı göster. Takım şu takım. Takım şu takımı yeni almıştım. Sinet'in Surf Training kamışı çok güzel, çok beğendim. Ee, makina Remixon'un ucuna da ip olarak Lotus kullandım. Gayet güzel. Biraz daha kullandıkça anlatırım. Hadi bakalım. Muro.
Bir iki tane daha deneyelim. Sonra çekip gidelim abi.
Anlaştık kanka.
İyi sıcak oldu. Evet millet, avı burada bitirelim. İyiden iyiye sıcak oldu. Yaz bir türlü gelmedi ya. Eylül'ün ikinci haftasındayız. Hala şuna bakar mısınız? Yaz sıcağı. Balık da küçük oluyor zaten. Zayıf oluyor sıcakta. Video sonunu gölgede bir yerde yapalım. Şu an gölge, gölgeliğin altındayız. Ora bile güneş nasıl bir yere düştük Muro ya.
Ya bir de bunların yanı sıra e, benim şöyle kırık bir sandalyem var.
<laughs>
Şartları daha da zorlaştırıyor.
Kırmasaydın kardeşim, ben sana sağlam getirdim. Hadi biz şimdi toparlanalım.
Ben şimdi
Video sonunu da gidip şurada bir ağaç gölgesinde ya da yemek yerken bir yerde çekeriz. Hadi bakalım Murat, toplan kardeşim.
toplanıyorum kardeşim. Sen, senin ben niye böyle yapıyorum ya? Bir şey söyleyeceğim, lap diye girdin gene.
Evet. Serengeti'deyiz. <laughs> Evet Murat'cığım, eline koluna sağlık. Bir avı daha kazasız belasız bitirdik.
Sağ ol kardeşim.
Bugün Murat'la birlikte geldik. Ders programlarımızı ayar, ayarlattık. Muhtemelen bundan sonra beraber av yapmaya çalışacağız.
İnşallah.
İnşallah denk getiririz. Güzel böyle kamplı yapmak istiyoruz ama biliyorsunuz deprem bizi bozdu. Ailelerimizi yalnız evde bırakıp çok balığa gidemiyoruz. Kalmalıya gidemiyoruz. Şimdi bakın böyle günübirlik geldik. Evde bekliyorlar. Çıkıp gideceğiz. Bugün nasıl geçti Muro?
Vallahi e, benim açımdan güzel geçti. Çünkü ben kızıma gelmeden önce e, balık tutmaya gidiyorum dedim.
He.
Bana da getir baba deyince artık tutmak farz oldu. Bugün de üç dört tane, dört beş tane tuttuk. Muhtemelen gittiğimde mutlu olacak. Hem de ben sözümü tutmuş olacağım.
İyi, çok güzel. Bravo. Bakın dünya böyle iyi babaların yüzü suyu hürmetine dönüyor. <laughs> Evet. Gördünüz, güzel bir av yaptık. Çupra vardı hep. Başlarda biraz istavrit geldi. Sular hala çok sıcak. Adana'da bir türlü hava serinlemedi. Sular hiç serinlemiyor zaten. Bu zaten havadan biraz daha geç soğuduğu için. Bir süre böyle küçük balık çıkacak. Akşam gelsek büyük balık alırız ama onda dediğim gibi işte deprem dolayısıyla pek kalmalı hava gelemiyoruz. İlerleyen günlerde bakalım inşallah. Size güzel bir video, size güzel içerikleri çekebiliriz. Akşamları da gelip deneyebiliriz. Bugün biz burada bırakalım. Güzel geçti. Huzurlu bir av oldu. Bayağıdır da balığa gitmiyorduk. Kutsal topraklara döner dönmez geldik. Her zamanki gibi ne diyelim? Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Lan oynak mı vardı orada?
Lan hala elin işte gözün oynaşta ya.